Herkese merhabalar, ben astroloğunuz Büşra Barışık. Bugün sizlere 2023 yıllık burç yorumlarının ikinci kısmını yorumlayacağım. Yükselen aslan burçlarında kaldık. Yükselen aslan burçlarının 2023 yılında neler bekliyor? Hangi konularda dikkat çekiyor? Hangi konularda şanslı? Satürn burç değiştirecek. Hangi konularda kısıtlanmalar, sınırlanmalar yaşayacak? Bunları göz atacağız. Evet, yükselen aslan burçları Jüpiter'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte yurt dışına seyahat konularına yeni adımlar atılabilir. Üniversite hayatınızda başarılı olacağınız bir dönem. Şimdi Jüpiter belli ki sizin 9. evinize geçiyor. Ben aldığım notları da bakıyorum bir taraftan, bir taraftan da doğaçlama, yani kendi bildiğim bilgileri aktarmak istiyorum. Demek oluyor ki sizin üniversite hayatınızla ilgili yeni bir başlangıç olabilir. Yeni bir bölüme girebilirsiniz. Farklı bir bölüm okumak isteyebilirsiniz eğer üniversite öğrencisiyseniz. Çift anadal yapabilirsiniz. Çünkü Jüpiter orayı büyütür, genişletir. Ya da yurt dışı seyahat konularıyla alakalı bir gündeminiz varsa artık yeni güzel gündemler, sonuçlar doğabilir bu dönemle ilgili. Farklı bir kültür, ikinci bir dil öğrenmek isteyebilirsiniz. Basın yayın kuruluşlarıyla alakalı güzel gelişmeler sizden yana olacak. Yani siz bu sene yurt dışı konuları ile ilgili, üniversite konuları ile ilgili, yüksek lisans, yeni dil, lisan öğrenmek, farklı kültürlere merakınız olacağı bir dönem olacak Jüpiter'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte. Satürn ise Balık burcuna geçmesiyle birlikte 2,5-3 yıl boyunca bankalar, borçlar, başkalarından gelecek paralarla ilgili kısıtlanacağınız bir dönem olacak. Satürn 2,5 yıl boyunca bir burçta kalır. Yaklaşık tek işte 3 yıl diyelim biz ona. 3 yıl boyunca kaldığı takdirde size öğretene kadar bazı konuları da sınar, dersler verir, orayı kısıtlar. Şimdi sizin üçüncü kişilerden gelecek gelirlerle alakalı bir yerde olduğu için bu da demek oluyor ki bankalarınızla kredileriniz varsa buradaki ödemeler sizi biraz bunaltabilir. Oraları kısıtlayabilir. Gelirlerinizi düzeltmek durumunda kalabilirsiniz. Başkalarından borç para isterken o kişinin altına imza atmak isteyebilirsiniz ve onun sorumluluğu size gelebilir. Bu dönemde nafaka ya da miras yolu ile ilgili beklediğiniz bir para varsa bu konuyla ilgili gecikmeleriniz olabilir ve hakkınızı aramanız gerekebilir. Başkalarına dediğim gibi kefil olmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden bu dönem kefil olmamanıza dikkat etmelisiniz. Eşinizin gelirinde ya da partnerinizin gelirinde bir kısıtlanma, düşüş olabilir. Bu yüzden güncel durumunuzu planlamanız gerekebilir 2,5-3 yıl boyunca. Diğer bir yandan baktığımızda yeni ölüm ötesi konulara, spiritüel konulara merak salabilirsiniz. Yeni şifa yöntemlerini deneymek isteyebilirsiniz. Bu dönemde sağlık alanında ise ayak bölgesine hassasiyet olabilir. Sınırlarınızı belirlediğiniz ve yeniden doğacağınız bir 2,5-3 yıl olacak. Özellikle Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle birlikte 20 yıllık döngüsüne başlayacak ve sizin ikili ilişkiler, ortaklıklar aracılığı ile hayatınızın dinamiklerinde güç kazanacağınız gösteriyor sevgili aslan burçları.
Nisan ayı tutulmasıyla yurt dışına seyahat etmek için artık net kararlar alacaksınız ve yeni bir eğitime başlamak için de güzel tarihler aslında. Bu konularla ilgili ilk yeni adımların atılacağı tarih olacak Nisan ayı. Uzun yolculuklar ruhunuza iyi gelecek, bol bol seyahat edeceğiniz gözüküyor. Mayıs ayında ise 4. evinizden kaynaklı evden uzaklaşma, taşınmayla alakalı bir gündeminiz olabilir veya evinizi satışa çıkarmak isteyebilirsiniz. Ailenizde kadın figürlerle ilgili fikir ayrılıklarına düşüp gereksiz tartışmalara açık bir ay Mayıs ayı. Bu yüzden şimdiden uyarayım sizleri. Vatanınızdan, doğduğunuz topraklardan uzak bir yere taşınma kararını kesinleştirebilirsiniz. Bunu kariyeriniz aracılığıyla yapabilirsiniz. Köklerinizden, ailenizden kaynaklı travmaları şifalandırıp bu durumları bitirmek için de güzel çalışır Mayıs ayı. Mayıs ayı sonrası Jüpiter Boğa burcuna geçecek bir dönem. Koç burcundan Boğa burcuna. Kariyer alanınızla ilgili çok şanslı olacağınız bir dönem. Aynı sektör değişikliği yapabilirsiniz. Birden fazla proje, iş teklifi alabilirsiniz. Kendi işinizi bir taraftan yürütürken freelance işler alabilirsiniz. Yani bu Mayıs ayından sonra Boğa burcuna geçmesiyle birlikte bu kariyer alanınızda olan şansı güzel değerlendirmeniz lazım. Daha sonrasında Ekim ayında bizim bir gündemimiz var. Bu da tutulmalarla birlikte Güney Ay düğümü aksına gerçekleşecek tutulmamız var Ekim ayında ve çoğu burcu da her burcu Ekim, bahar ayı çok güzel. Yaz ayı çok güzel. Ekim ayında bazı olaylarla ilgili problemler çıkabilir. Aslında problemler değil, bunlar hayatımızın genel taşlarını biraz yerinden oynatıp doğru yolda akabilmemizle alakalı. Ekim ayı ile birlikte gündemimiz yakın çevremiz, komşularımız, kardeşlerimiz ve kuzenlerimiz olacak. Bu kişilerin ikili ilişkileriyle alakalı yaşayacakları bazı problemler size yansıyabilir. Eğitim aldıysanız eğer bunu artık bitirme kararı alabilirsiniz. Bir konuyla ilgili imza atacaksınız eğer, bir şeye imza atma durumunuz varsa bu dönemde okuyun maddelerini, iyice araştırıp emin olduktan sonra lütfen imza atın. Ekim sonu itibariyle ise kariyer eviniz iyice aktif oluyor. Bazı durumları net görmenizi sağlayacak ve keskin kararlar vereceksiniz. Şimdi Jüpiter Boğa'da da destekledi size. Bazı fırsatlar sundu. Ekim ayı ile birlikte biraz gözünüz açılacak ve bazı net kararlar verebileceksiniz. Belki işten çıkmak isteyeceksiniz. Belki sektör değiştirmek isteyeceksiniz. Belki artık çalıştığınız yer sizi tatmin etmeyecek ve daha iyisini yaptığınızı kendinize gördüğünüz için bir sektör değişikliğine gitme durumunuz mevcut. Sonbaharda belli ki yeni bir döneme geçiş yapacaksınız kariyerinizle alakalı sevgili aslan burçları. Şimdi genel itibariyle bakıldığında demek oluyor ki bu sene şanslı yerimiz bizim yurt dışı seyahatler, yeni dil, kültür, eğitimden kaynaklı. Üniversite öğrencisiyseniz çok başarılı bir dönem. Jüpiter'in bir dönem Boğa burcuna geçmesiyle birlikte kariyer evimizle ilgili çok şanslı oluyoruz. Birden çok iş alabilir ve oradaki alanı büyütebilir. Diğer bir yandan da baktığımızda Satürn 2,5-3 yıl boyunca bize bir şeyler öğreteceği için Üçüncü kişilerden gelecek maddi imkanları iyice bir değerlendirmek lazım. Borç alıyorsak 2,5-3 yıl içerisinde Büşra bana demişti, yani yükselen aslan burçlarına bunu ödemekle ilgili belki problem yaşayabilirim. Acaba iyice hesap kitap yapıp ona göre mi kredi çeksem, ödemelerimi ona mı göre yapsam? Çünkü burada bir düzenlemeye sokacak. Size alma verme dengenizi öğretecek. Maddi kaynaklarla ilgili özellikle. Bu dönemi bir geçiş süreci gibi düşünün. Nafaka, miras gibi bir dönem beklemediğiniz bir durum varsa bu dönem biraz daha mücadele etmeniz gerekebilir. Ha, mücadele gibi değil de o alanı kısıtladığı için daha çok emek vermeniz ve hakkınızı aramanız gerekebilir sevgili yükselen aslan burçları. 2023 sizin için harika gözüküyor. Bol bol gezin, yeni yerler keşfedin. Sizin ruhunuza gelecek iyi şeyler yapın. 2023 belki geçen seneye göre daha harika geçiyor ve geçecek de. Eğer burç yorumlarımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Küçük de böyle bir yorum atın, beğenin, bir şeyler yapalım ki ben de hevesleneyim <laughs> tekrar videolar çekmek adına. Şubat ayındaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.